Neymiş sence halife sence batıdaki papa kadar güçlü olabilir miydi? Ha. Zaten baştan abi bak zaten şöyle diyeyim. Şimdi halifelik kurumu şeyle birlikte geliyor yani İslam'ın ortaya çıkışıyla geliyor. Yani devlet ve din birleşmiş olarak çıkıyor. Zaten İslam ilk olarak devletiyle birlikte ortaya çıkıyor. Devlet olarak fe, yani fetih politikasıyla, fütuhat politikasıyla e, dünya tarihine çıktıkları için hani zaten güçlü. Ama tabii şartlar aynı değil. Mesela Papa üç yüz yirmi beş yılında şey kabul ediliyor ya. Hristiyanlık kabul ediliyor ya şeyde İznik'te e, İmparator Konstantinos zamanında. Şimdi o sırada e, Papa şey değil. Hristiyan dünyasının daimi yöneticisi değil. O sırada yani laik bir sistem gibi düşün. Bütün büyük e, şeyler, kiliseler, işte İskenderiye, e, Kudüs, Antakya, Konstantinopolis, Roma bunların hepsi şeye bağlı, imparatora bağlı. E, Konstantinopolis'teki imparatora bağlı. Sonradan ayrılıyorlar. Ben bunu kaç kere anlattım zaten. dört yüz yetmiş altıdan sonra işte Batı Roma çökünce oradaki işte otorite boşluğunu Papa dolduruyor. Yani halifeliğin çıkışıyla papalığın e, yani Hristiyan dünyasına, daha doğrusu Katolik dünyasına gücü ele geçirmesi farklı olaylar yani benzer olaylar değil. Papa bir, olan bir boşluğu dolduruyor. Nitekim Konstantinopolis Patriği e, ki e, şeyde Roma'daki şeyde e, Papa da işte onun konumunda ama e, Konstantinopolis'te her daim imparator olduğu için Konstantinopolis'teki patrik şey yapamıyor. E, fazla dışarı çıkamıyor. Mesela Studios isyanları falan var böyle. Orada imparator direkt kafaya vuruyor. İkonoklazm dönem var işte. İmparatoriçe İrene bunlara şeylere hak veriyor. Bu bağımsız olacaklar gibi oluyor hatta Ortodokslar ama sonrasında üçüncü. Leo, beşinci. Konstantinos falan geliyor, kafaya vuruyor. Burada imparator var, şey yapamaz. Fazla bağımsız olamaz. Diğer işte İskenderiye, Kudüs gibi yerler de zaten şeyde e, Müslümanların elinde. Yavaş yavaş oralar da siliniyor, İslamlaşıyor. Yani o yüzden Papa şey kadar güçlü değil, halife kadar. Ama ve lakin dokuzuncu yüzyıldan sonra bu halifelik kurumunun bir önemi kalmıyor. Çünkü İslam dünyası da kendi içinde bölünüyor. Aslında şeyler, Şiiler çok şey yapıyor. Ele geçirecek gibi. İşte Büveyhiler, sonra işte şeyler Fatımiler filan ilerliyor. Yani halifelik kurumu da şey e, siyasal olarak sonrasında çöküyor. E, sonraki şey yani İslam devleti şeyken tek böyle Emeviler ve Abbasiler gibi yek vücutken gücü var. Ama işte şeye bağlı bak, laik bir sistemle gel yani pardon laik diyorum. Hani halifelik kendi şeyiyle geldi diyorum yani kendi devletiyle çıktı İslam ilk başta. Halifelik de o şekilde. Şimdi devlet dediğim bir olduğu için Aynı şey olduğu için devlet ne kadar güçlüyse halifenin gücü de o kadar çok oluyor. Bak Emevi ve Abbasi haritalarına bakın. Devlet güçlü. O zaman halife de güçlü. Ama devlet ne zaman çökerse siyasi olarak halifenin gücü de çöküyor. Ama Papa öyle değil. Bak bir otorite boşluğunu doldurdu diyorum ya. E, dört yüz yetmiş altıdan sonra Batı Roma yıkıldıktan sonra işte Frankları himayesi, yani Frankları kendi koruyucusu yaptı. Kısa Pepin ve Şarlman'ı. E, sonrasında işte e, krallara şeyi verdi. Hani otorite yetkisi, kralların üstünde bir yetkisi oldu. Ruhani olarak o boşluğu elde etti. Zaten bu Cermen krallıkları filan hep şey, atıyorum bu kavimler göçünde işte Roma'yı yıkan güç aslında şey, yani ordu millet, Fatih millet, Franklar, Vizigotlar, Anglo-Saksonlar, işte Vizigotlar, Ostrogotlar, bunlar yerel nüfustan şeyleri az, nüfusları az. E, atıyorum e, bir milyon bile değil bazen nüfusları. Mesela Vizigotların nüfusu Kuzey Afrika'ya geçiren, geçirenler kesinlikle milyonun üstünde değil. Birkaç yüz bin. Ama orada nüfus var. Hristiyan nüfus. Kuzey Afrika'da da, İspanya'da da, Galya'da da, Britanya'da çok olmasa da yani buralarda bir Hristiyan nüfus var. Bunlar zaten Hristiyan, tamam mı? Gelen fatihler, yani Franklar olsun Galya'ya gelen, Fransa'ya gelen, Vizigotlar olsun e, şeye gelen, İspanya'ya gelen, Ostrogotlar olsun İtalya'ya gelen, bunları yönetmek için Hristiyanların şeyine, yani zaten Hristiyan e, Ostrogotlarla Vizigotlar. Franklar da zaten Clovis ilk şeyleri, kralları. O da Hristiyanlığı seçiyor. Niye? Adam daha kolay yönetmek için. Zaten hani Hristiyanlar emrim altındaki insanları daha iyi yönetebileyim diye Hristiyanlığı seçiyorlar. İşte o zaman Papa şeyi ele geçiriyor. Gücü ele geçirmiş oluyor. Hristiyanların başı da Papa kardeşim. Sen bu adamla iyi geçinmek zorundasın. Nitekim senin emrin altındaki insanların inandığı en yüce otorite Roma'da Papa. O yüzden Şarlman gider sekiz yüz yılında e, Papa'nın elinden taç giyer. Papa normalde yetkisi olmamasına rağmen imparatorluk tacı takıyor. O sırada imparator var Doğu Roma, Bizans. Adam şey e, bu gücü kendinde buluyor. Neden? Bir otorite boşluğu bulmuş. Onu dolduruyor adam. Yani aynı şey değil. Umarım anlatabilmişimdir.